Merhabalar arkadaşlar. Aydilek'in Çiçek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'dayım yani. Kızımın evinde. Biraz kalmaya geldim ziyarete. Ve onun starliçesi, turna gagası olan çiçeğinin saksısını değiştireceğim buraya. Ve burada da krizantemler var. Geçen gün Mahos'tan almıştık. Burada da yuka çiçeği var. Saksısı bayağı çok küçük gelmiş. Onun saksısını, Starlice'nin saksısını oraya ikisini değiş tokuş yapacağım. Starlice'yi de büyük saksı aldı kızım. Şöyle size Bursa'daki kızımın evinden şöyle çiçek saksı değişimi yapacağım arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu Starlice'yi 2 yıl oldu. Hatta 2,5 yıl oldu. Küçücük böyle 2-3 yapraklı böyle bir karış boyunda almıştı kızım. Şimdi bayağı büyüdü yani. Neredeyse bir metreye ulaştı yani. Yaprakları da çok büyük. Şöyle şurada yeni çıkıyor. Büyükçe bir yaprak. Dalları çok uzuyor arkadaşlar. O da büyük dallı çiçekleri seviyor böyle. Bu da yeni çıkan yaprağı. Şöyle sizlerle paylaşayım istedim arkadaşlar. Sonra da şu krizantemleri de şuradaki şu saksının içine, dikdörtgen saksının içine dikeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Burada da minik bir böyle yaramaz badem var. Badem! Badem! Ne yapıyorsun sen orada? O da çok meraklı. Benim kızımın, Büşra'mın kedisi yani, adı Badem. O da 2 yaşında arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sadece İzmir değil yani sıcak. Bursa'da sıcak. Ben bir hafta oldu geleli, yani Bursa'da yanıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Burası da sıcak. İnsan nefes alamıyor. Biraz akşamları bir iki tık şöyle biraz serin oluyor ama bayağı da sıcak. Evet arkadaşlar. Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bursa'dan herkese selamlar, saygılar. Şimdi saksı değişimimi yapayım arkadaşlar. Toprağını da o gün Bauhaus'a gitmiştik. Bauhaus'a oradan aldık. Şöyle toprağını göstereyim size tekrardan arkadaşlar. Bu hazır toprak. Yani hepsi kendisine karışmış olarak da içinde kokopit, perlit, bahçe toprağı ve gübre de var arkadaşlar. İnek gübresi de var içinde. Yani çok güzel bir toprak yani. Sizlerle de paylaşayım. Şimdi telefonumu şuraya masanın kenarına şöyle sabitleyeyim.
Şöyle dursun. Şu starliçeyi şöyle başına bir iş gelmeden şöyle itinayla saksısını değiştireyim arkadaşlar. Bu sadece torfa ekmiş. Daha önce ben onu ekmiştim. Geçen yıl daha küçük bir saksıydı. O zaman şimdiki bakalım biraz daha böyle şeyli toprak. Biraz daha vitaminli toprak. Buradan fazla gıdası olmuyor yani. Torfun da bir yere kadar oluyor şeyi. İnşallah şöyle güzel başına bir iş gelmeden saksıdan çıkarırım. Evet arkadaşlar, kanalım ücretsizdir. Aboneliklerim ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Videolarımı bilmiyorum baştan sona seyrediyor musunuz? Çiçek böcek bir emoji de koyarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz için. Yeni gelen arkadaşlarımı da çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Herkese çok çok teşekkür ederim. Biraz zor çıkacak. Videoyu sabitleyeyim. Ben onu güzelce çıkarayım arkadaşlar. Yoksa video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, çiçeği yani starliçeyi zorla söktüm. Şuna bakar mısınız? Altının toprağını şöyle saksıyla tutayım. İyice keçeleşmiş. Kökleri birbirine almış. İyice saksıyından deliklerinden aşağı inmiş toprağı arkadaşlar. Zorlayın söktüm. Onu şöyle yaprakları şimdi birazcık köklerini şöyle oynatayım birbirinden. Yoksa böyle bu kalıp gibi kalır. Tekrardan kendi etrafında döner arkadaşlar. Şöyle kökleri biraz oynatalım. Yeni saksısına adapte olsun ve orada daha çok gelişsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu starliçe 2,5-3 yıldan sonra açıyor ama güneş gören ve havadar yer olursa çok seviyor. Aslında dışarı bitkisi bu, salon bitkisi değil de artık şimdi herkes evlerinde besliyor. Benim de var. Kızım almıştı anneler gününde geçen yıl. Cam balkon olan yerde olduğu zaman daha çabuk büyüyor ve hem çiçek açıyor. Onun için güzel bu tropik ormanlarda yarışan bir bitki yani aslında. Biz bunları evde yarıştırmaya çalışıyoruz süs amaçlı. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle.
Şurayı şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir de bu Starlice'nin şöyle bir tabiri varsa arkadaşlar bilmiyorum ne kadar doğru. Yani 9 yıldan sonra böyle süren evliliklerde, gençlerde yani erkeklere hediye ediliyormuş. Evin beyine bolluk ve bereket içinde oluyormuş arkadaşlar. Ve uğur ve şans getiriyormuş bu starlice'imiz. Şöyle topraktan da dökeyim. Bu da artık yeni evinde şöyle bol çiçekli ve yapraklı olsun. Burada bayağı çok ışık kalmış. Bu hazır toprak arkadaşlar. Böyle hepsi var içinde. Biraz ortalık battı ama olsun artık. Bir süpürge çekivereceğim. Hani bir can suyu da vereyim. Bir de aynı yön olduğu için hep böyle bütün şey olmuş. Bir tarafına gidiyor yani. Ben evdekini bir çeviriyorum sağa sola böyle ışık gören yapıyorum ki sabit bir şekilde, düz bir şekilde büyüsün diye. Ama tabii çocuk çalıştığı için kızım bir tarafını tabii bakıp ilgilenemiyor yani. Şöyle şimdi de artık yukkayı yapayım. Şimdi de arkadaşlar sıra yukkaya geldi. Hucca ismini de tam telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bunun da arkadaşlar bir tarafına eğimli olmuş. Böyle güne ışıktan tarafı çevirseydim böyle düz olurdu. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi de sıra ona geldi. Yukarıda teras var ama onda şey olmuyor. Çok sıcak şu anda, değiştiremeyeceğim. Yani burada içeride yapıp sonra buraları temizleyeyim artık arkadaşlar. Bu da böyle bir zopanın içinde büyümüş. Önceleri kedi biraz daha şey yapıyordu. Badem bunlarla uğraşıyordu. Ama şu anda artık ellemiyor. Alıştı. Ellemiyor badem. Bakar mısınız köküne arkadaşlar? Kökü de böyle çok güzel yani. Bütün yeni kökler taze yani. Yani sağlıklı yani, bir rahatsızlık, hastalığı yok yani çiçeğin. Onu da şöyle yapalım. Şu topraktan da ekleyelim.
Kendi evimde balkonda yaptım. Burada da kızın odasında yaptım. Çünkü mutfakta çok sıcak, aşırı sıcak. Orada da yapılacak yer yok. Artık en münasip burada gördüm. Çünkü biz çiçek severler, hobiciler nerede olsa işimizi hallediyoruz yani. Öyle yiyeceğim şunu yapalım, bunu yapalım diye gösteriş amaçlı şey yapmıyorum. Nerede denk gelirse orada yapıyorum arkadaşlar. Fark etmez. Ben çiçeklerimle birebir seviyorum uğraşmayı. Bu da buraya oldu. Yeni saksısında artık geniş saksısında şöyle ferah bir şekilde daha iyi kökleri ve büyümesi de olabilir. Şimdi sırada krizantemleri geldi. Evet arkadaşlar, şimdi de bu çiçeklerimize geldi sıra. Krizantem çiçeklerimize. Yani kasım saplarının bunlar bir daha bir değişiği. Aslında bunlar biraz da baharda açıyorlar ama tabii bunları seralarda böyle geliştiriyorlar yani. Burada 3 kök var arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? 3 kök var. Fuşya rengi, beyazı, sarısı. Şöyle kendine has hafiften bir kokusu var arkadaşlar. İnşallah saksısında şöyle güzelce olur yani. 3 kök var. Şöyle ayırayım onları. Ayrı ayrı. Şöyle dikelim. Koyu rengini ortaya ekelim. Yani dikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bol çiçekli olsunlar. Güzel, sağlıklıymış yani. Mahouse'dan çiçekleri güzel oluyor arkadaşlar. Daha önce de almıştım birkaç defa. Hem güzel hem de fiyatları uygun. Bursa'da oturanlar için ve yakın işiniz düşer Bursa'ya gelenler için de yani gidip görmek lazım. Her şey var arkadaşlar. Bu da böyle üçü bir arada olsun.
Yani pazarlardaki çiçekler de güzel oluyor da buranın çiçekleri böyle daha böyle sağlıklı ve bakımlı oluyor. Kökleri falan çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Bunları da ektik. Saksısından da bol çiçekli. Açsınlar artık inşallah güzel olur. Havalar çok sıcak ama bunlar artık şuraya pencereye asılacak askılı saksıda. Evet, bu da böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, çiçeklerimin hepsini diktim. Badem de geldi, bakıyor, merak ediyor ne olduğunu. Krizantemler burada. Bir de damadın Emre'nin kaktüs almış, onu da oraya ektim. Yani diktim. Şöyle. Şunlar da burada. Badem. Sen ne yapıyorsun annem burada? Allah'ım. O da böyle sevgisini gösteriyor. Starliçemiz yani turna gagası da buraya diktik. Saksısını değiştirdim. Yukka da burada. Şunlar da bak bademin eserleriymiş yani. Sonra da annesi kesmiş dallarını. O da böyle büyüyor. Şimdi de arkadaşlar bunların saksıları olduğu için toprak, ay pardon konuşamadım da. Kökleri olduğu için bunlara can suyu veriyorum arkadaşlar. Kökleri olmasaydı can suyu vermeyecektik. Şimdi zaten yaz günü şöyle bir can suyu verelim. Kaktüsü de verelim biraz. Çünkü kökleri çatır çatır kurumuş. Hepsine de can suyu vereceğim arkadaşlar. Çünkü zaten toprakları, kökleri kuruydu. Toprak da nemli ama yeterli olmayacak. Şöyle kaktüsü de verelim. Şu açan çiçekleri de verelim. Evet arkadaşlar, kanalımı buraya kadar izlediyseniz herkese çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Çiçek böcek bir emoji de koyarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için tek tek teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar da sağ olsunlar, var olsunlar. Herkese Bursa'dan sevgiler, saygılar. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.